Yeryüzündeki her milliyetçi insan şeytanın Allah'a isyanından onda da bir pay vardır mutlaka. Allah'ın en nefret ettiği şeylerden biri Resulünün cahiliye davasıdır, leştir, kokuşmuştur, ayaklarımın altındadır dediği şey milliyetçiliktir. Çünkü milliyetçilik yeryüzünde şeytanın Allah'a karşı başlattığı ilk isyanın adıdır. Kafatasçılık şeytanın Allah'a kafa kaldırmasının ilk adıdır. Beyazın siyaha, siyahın beyaza, Türk'ün Kürt'e, Kürdün Türk'e, Arap'ın Acem'e, Acem'in Arap'a üstünlüğü yoktur. Herkes yaratılış itibariyle alemlerin Rabbi olan Allah'ın yaratmasıdır ve herkes Allah'ın katında yaratılış itibariyle eşittir. Üstünlük ancak takva iledir. Ne ateşten yaratılmış olmak, ne bir ırka mensup olmak, ne bir imparatorluğun devamı olmak, ne renginin beyaz olması ne de siyah olması bir insanı Allah'ın katında ve Allah'ın dostu olan müminlerin katında değerli kılmaz, sevimli kılmaz. İnsanı Allah'ın ve müminlerin yanında değerli kılacak olan şey insanın takvası, yapmış olduğu salih amelleridir.